Merhabalar, bugün sizlere botoks ve dolgunun kalıcılık süreleri hakkında bilgi vereceğim. Botoks yaptırdınız, peki ne zaman tekrarlamalıyız? Botoksun kalıcılık süresi yaklaşık dört altı ay gibidir. Peki bu dört altı ay kime göre değişmektedir, neye göre değişmektedir? Eğer çok sıcak bir bölgede yaşıyorsanız, günlük hayatınızdaki spor alışkanlığınız çok yoğunsa, fazla efor sarf ediyorsanız, fazla terliyorsanız ve aynı zamanda beslenme düzenine dikkat etmiyorsanız veya hamam, sauna gibi çok sıcak yerlere giriyorsanız bu botoksun kalıcılık süresini bir miktar etkilemektedir. Peki dolgular neye göre değişmektedir? Göz altına, dudak bölgesine daha hassas, daha ince dolgular kullandığımız için kalıcılık süresi aşağı yukarı on on beş ay aralığında değişmektedir. Peki daha lift yapmak istediğimiz, daha yoğun ve daha derine uyguladığımız yanak bölgesi, jawline kontür hattında, temporal bölge dediğimiz şakak bölgesinde bir tık daha yoğun dolgular kullandığımız için kalıcılık süreleri yaklaşık on iki on sekiz ay arasında değişmektedir. Peki kalıcılık sürelerini kim belirliyor? Nereye ne koyacağını kim belirliyor? Tabii ki hekiminiz. Peki dolgu yaptırırken ince mi, kalın mı, hangi bölgeye hangi dolgu? Buna nasıl karar vereceğiz? Buna hekimimizin tecrübesi karar verecek. Sağlıklı günler dilerim.